Herkese merhaba, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugünkü hikayemiz doğrudan eğlence dünyasının kalbinden geliyor ve birçok hayranı şaşırttı. Başlamadan önce abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Geçmiş ilişkileri her zaman dikkat çeken Aybüke Yılmaz ve Emre Osman Çiftçi'nin hikayesinde yeni bir dönüm noktası yaşandı. Son zamanlarda Aybüke, sosyal medyada oldukça aktif, röportajlar veriyor ve düşüncelerini açıkça paylaşıyor. Takipçileri, özellikle Emre ile ilgili her şey olmak üzere, özel hayatındaki değişiklikleri yakından takip ediyor. Ancak son olay herkesi şok etti. Olay, geçtiğimiz günlerde bir alışveriş merkezinin dışında yaşandı. Aybüke basının karşısına çıktığında son derece rahatsız ve utangaç görünüyordu. Muhabirler hemen Emre Osman'ın kendisinin yaptığı ve geniş çapta yayılan bir iddiayı sormaya başladılar. Gazeteciler yaklaştığında Emre aniden, "Evet, birlikte gece geçirdik," dedi. Bu beklenmedik itiraf İbu şaşkına çevirdi. Utanç verici tepkisi açıkça görülebiliyordu ve hızla ilgi odağı haline geldi. Bu yakın kişiler daha sonra olaydan beri çok duygusal olduğunu açıkladı. Oyuncunun sürekli izlenip yargılanmanın baskısıyla mücadele ettiği, hassas bir dönemden geçtiği söyleniyor. O arada Emre'nin sakin ve açık tavrı daha da fazla dedikoduya yol açtı. Doğrudan itirafı birçok kişiyi şaşırttı ve sosyal medya kullanıcıları niyetleri hakkında tartışmaya başladı. Bazı izleyiciler İbu sempati duyarken, diğerleri Emre'nin dürüstlüğünün cesurca olduğunu söyledi. Bu tek an, ikilinin geçmişini yeniden gündeme getirdi. Ayrıca büyük bir soru işareti de yarattı. Aybüke ve Emre arasında tekrar bir şeyler mi oluyor? Herkes şimdi her iki tarafında ne diyeceğini bekliyor. Medya daha derine iniyor ve yakında yeni detaylar ortaya çıkabilir. Olay, Abu Kammer etiketiyle saatler içinde trend olmasıyla internette hızla yayıldı. İbu'nun yakın arkadaşlarından gelen raporlara göre, geceyi güvendiği insanlarla konuşarak olanları anlamaya ve nasıl iler.